Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için her zaman olduğu gibi büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, sizler için araştırmış olduğum en etkili dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Evet, konu başlığımız şöyle: en çaresiz anda, sıkıntılı anda okunacak en etkili dua. İbn-i Sunni bu dua için günde yedi kere okunmalıdır demiştir. Bu dua günde yedi defa sabah, öğlen ve akşam vakitlerinde okunursa kişi sıkıntılarından Allah'ın izniyle arınır. Evet, duamız şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zennuni izzehâbe mukadiben fe zanne en len nakdire aleyhi fe nâda fiz zulumati en la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Anlamı ise sonunda karanlıklar içinde senden başka ilah yoktur, seni tenzih ederim, gerçekten ben kötü işler yapmışım diyerek yalvardı. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim inşallah en kısa zamanda tüm sıkıntılarınızı hem maddi hem de manevi olarak gidersin inşallah. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.